Şimdiki korkunç görüntü olayın boyutlarını tamamen değiştiriyor. Merhaba arkadaşlar, ben Nygma. Bugün daha önce de yaptığım Poppy videosundan pek de farkı olmayan, hatta daha da ilginç bulduğum o kişiyi, Benjamin Bennett'ı inceleyeceğiz. Benjamin Bennett. İlk videosunu yirmi sekiz Temmuz iki bin on dörtte atan Benjamin, videosunda yaklaşık dört saat boyunca oturuyor ve gülüyor. Şu ana kadar iki yüz altmış sekiz video paylaşan Benjamin, dört saat yaptığı iki yüz altmış sekiz yayınla toplam kırk dört gün sadece oturdu. Bunu her gün yaptığını düşünürsek ve günde sekiz saat uyuduğunu varsayarsak, ömrünün yarısını sadece oturarak ve uyuyarak geçirdiğini öngörebiliriz. Şimdi önce ilk videosuna kısaca bakalım. Oturmadan önce yayını açıyor ve belirli bir hazırlık yapıyor. Oturduktan sonra alarm kuruyor ve saatlerce oturup alarmın çalmasını bekliyor. Daha sonraki videolarında biraz ilerleme kat etmiş olacak ki daha net çekimler yapıyor ve artık alarm kurmuyor. Bu videoları yapmasındaki amaç ne peki? Bunun için biraz araştırma yaptım ve meditasyon için söyleşiler yaptığını gördüm.
I'm gonna walk like three over there.
Ayaklarını koyma biçimine bakarsak meditasyonla bir süre ilgilendiği belli. Fakat meditasyonla tam anlamıyla profesyonel bir şekilde ilgilenmiyor. Bir röportajında birçok e-posta alıyorum. Bunların çoğu meditasyonla ilgilenen kişiler ve yaptığım şeyden hoşlanıyorlar. Gülümsememin onları rahatlattığından bahsediyorlar şeklinde konuştu. Fakat bunların dışında ilginç ve biraz da korkunç detaylar var. iki yüz elli yedinci videosunda saat üç sıfır beş sıfır yedi yine aynı şekilde oturup gülümsüyor. Fakat gülerek kameraya baktığı sırada bir anda ağlamaya başlıyor. Ve yaklaşık iki dakika boyunca sürüyor bu. Buradaki olay akıllara, acaba birisi zorla mı yaptırıyor tüm bunları? Birileri onu tehdit mi ediyor gibi sorular geliyor. Böyle bir şey için tehdit etmeleri ya da zorlamaları bile saçma gelirken ağlama sebebinin ailevi olaylardan da olabileceğini düşünüyorum. Ya da kim bilir, kendi kendine ben burada ne yapıyorum, ruh hastası gibi, hayatım bundan mı ibaret şeklinde sorup duygulanmış Benjamin'in videoyu bozmamak için altına işediğini ve suyun yatay pozisyonda aktığını görebilirsiniz. Bu oldukça trajikomik. Bu işin profesyonel derecede yapıldığını mı gösteriyor yoksa salak olduğunu mu? Yorum size ait. Kendi sitesi olan oturun ve gülümseyin nokta com'da yine videoların çoğunu yayınladığını görebilirsiniz. Hakkında çok az bilgiye sahip olduğumuz bu kişi bir röportajında bunu yapmamda hiçbir neden yok, sadece yapmak istiyorum ve yapıyorum. Bunun yaptığım en iyi şey olduğunu düşünüyorum şeklinde konuştu. Bu videoda Benjamin Bennett'ı inceledik ve oldukça normal göründüğünü söyleyebilirim fakat bu konuda bazı görüntüler nedeniyle emin değilim. Videoyu beğendiyseniz beğene basmayı, abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ben Nygma. Görüşmek üzere.